Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yirmi sekizinci bölümünden dizinin başrol oyuncuları Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den fotoğraflar geldi. Bu fotoğrafları bir araya getirip sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Seyran'la Ferit çiftinden mutlu olmaklarını isteyenler arkadaşlar yorumlara yazsın. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Güzel paylaşımlarımız olacak, spoiler bilgilerimiz olacak, kamera arkası görüntülerimiz olacak. O yüzden hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Sorularınız olursa soru kısmında yazın arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla sorularınıza yanıt vermeye çalışacağım arkadaşlar. Güzel paylaşımlarla yine sizlerin karşınızda olacağım. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.